Yani Suriye ile başlayalım istiyorum. Çünkü e, Esad demin Ahmet Bey sizin de söylediğiniz gibi e, bir pozisyon alıyor. Ve hani nasıl diyeyim, bir naz niyaz mı? E, başka bir duruş mu? Çünkü e, Cumhurbaşkanı Erdoğan birkaç kez tekrarladı. E, tekrar görüşmelerin başlaması için Suriye komşumuz dedi, çağrılar yaptı. Akabinde C H P'nin e, bir girişimi oldu Esad'la görüşmek için. Önce Suriye bunu kabul etti dediler. Sonra Suriye bunu yalanladı. Ee, hani ne oluyor?
Evet. Ya Suriye bizim sıkıntımız. Suriye Suriye'nin sıkıntısı. Ama sanki geldiğimiz noktada bizim Esed'le e, görüşme çabalarımıza baktığımızda yani Esed'den daha sıkıntılı e, durumdayız Suriye meselesi dolayısıyla. on üç yıl evvel başlayan bir süreç. Ya bizim bir takım tavırlarımız olmuş. Yani Esed yıkılır diye beklemişiz Arap Baharı sürecinin devamında. Ama orada Amerika'nın pozisyonu, Rusya'nın pozisyonu, İran'ın pozisyonu bizim politikalarımızla örtüşmemiş. Yani biz mesela e, Mısır'da, Tunus'ta vesaire olduğu gibi bir ihvan iktidarı olur diye beklemişiz. Ama Amerika yani e, İsrail'in yanı başında bir ihvan iktidarını istememiş. Dolayısıyla pozisyonlarımız ayrışmış. Arkasından gelen süreçte işte göçler başlamış. Esed'in operasyonları, başka örgütlerin operasyonlarıyla ve bu göçlerin büyük yığınağı Türkiye'ye yönelmiş. Yani resmi rakamlar üç nokta altı milyon deniyor ama başka göçmenlerle birlikte on milyonu bulan bir e, göçmen almış bu geçtiğimiz on küsür yıl içerisinde Türkiye.
Çok daha üzerin
Ve geçen hafta Kayseri'yi konuştuk. Biliyoruz ki göçmen sorunu Türkiye'nin sıkıntılı sorunlarından, bugün de yarın da sıkıntılı sorunlarından birisi. Yeterince entegrasyon mümkün olmadı.
olmuyor. Hı hı.
Yani göç e, göçlerin yönetilmesinde sağlıklı politikalar geliştiremedik. Dolayısıyla hani yerli diyeyim, yani memleketin insanı öyle söyleyelim. Orada bir duyarlılık var. Yani ne oluyor, ne olacak gibi bir şey. Ee, Göçmenlerde bir sıkıntı var. Çünkü onlar da yani bir kısmı belki iş tuttu, şu oldu, bu oldu, Türkiye'de doğan çocuklar var vesaire, yerleşik bir psikolojiye girdiler. Ama bir kısmı da hala e, çevrilirim, bir e, toplama bölgesine götürülürüm, oradan da e, ihraç edilir miyim e, tavrı şeyi kararsızlığı içerisinde. Ne olacak Suriye'nin geleceği? Bizi ilgilendiren e, yani operasyon yapmışız. O bölgeler P K K etkisine girmesin diye. Ama Amerika'nın koruduğu bir P K K etkisinde yapılanma var. En son NATO toplantısında Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki müttefiklerimizin bizim terör olarak, terörist örgüt olarak nitelediğimiz yapıları savunuyor olması NATO ruhuyla bağdaşmıyor.
Hı hı.
Bunu bir anlamda Amerika'nın yüzüne karşı söylüyor ama netice de alamıyoruz. ÖSO diye bir yapılanma var. Yani onun arkasında durmuşuz. Bir anlamda ebeliğini biz yapmışız. Ee, Esed bunu terör örgütü olarak görüyor. Ee, Esed'in ve Türkiye'nin kontrolünde olmayan örgütler de var. H T Ş gibi, Heyet Tahrir-i Şam gibi İdlib bölgesini kontrolünde tutuyor. Neredeyse o da Y P G P Y D gibi bir devlet yapılanması içerisine girmiş e, gözüküyor. El-Kaide, IŞİD bağlantılı. Şimdi Esed, Esed de Suriye'nin toprak bütünlüğünü istiyor, biz de istiyoruz. Ama Esed ilk başta bize diyor, e, işgal ettiğiniz yerlerden çıkın diye. Bunu Rusya'ya demiyor, İran'a demiyor, hatta Amerika'ya demiyor da öncelikle Türkiye'ye söylüyor ve biz Esed'le görüşerek bütün bu sorunları çözmeyi ümit ediyoruz. Yani Esed nazlanıyor bir anlamda.
Bayağı nazlanıyor.
Bayağı nazlanıyor. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı Astana'dan dönerken söyledi, orada Putin'le görüştü.
Hı hı.
Putin'i devreye sokmak istiyor. Yani Putin'in de yardımı, hatta söyledi bunu, Putin'in de yardımı olur Esed'in bizimle görüşmesinde diye. Şimdi Amerika'dan dönerken de Esed'e bir davette bulunduk. Kabul ederse yeniden dost olabiliriz gibi. Yani eski güzel günlerin şeyini hatırlatıyor.
<laughs> Hatırlatıyor.
Yani ne iyi günlerdi falan.
Beraber tatillere gidiyorduk, ailecek görüşüyorduk.
Beraber ailecek tatil yapardık diye. Ama çok ciddi bir sıkıntı olduğu kesin ve yani benim bugünkü yazımda yani dış politikada öngörü eksikliğimizin tipik örneği Suriye diye.
Örneği.
Yani hakikaten baba bir hırsız tuttum. Getir oğlum gelmiyor. Bırak oğlum bırakmıyor. Böyle bir çözümsüzlük söz konusu. Yani ne olacak? Yani biz göçmenleri gönderebilecek miyiz? Onlar gidecek mi? Ee, Suriye'de nasıl bir sistem yapılanması oluşacak? Esed mesela on üç yıldır Esed'in meşru devlet başkanı hüviyeti değişmedi yani. Yani bu sürede değişmediğine göre şimdi biz bir yerden de pekiştirmeye çalışıyoruz Esed'in e, oradaki devlet başkanlığı hüviyetini. Ya bizim için ciddi bir çıkmaz söz konusu. E, yarınları da bir anlamda ipotek altına alan e, bir su, olay Suriye. Nasıl çıkacağız bilmiyorum. Yani hakikaten söylenecek şey.
Diyorsunuz ki hani hakikaten çok da söylenecek bir şey de kalmıyor.